Merhabalar, Doktor Fatih Yeğenler, aile hekimliği uzmanıyım. Bugün size tansiyon hastalarının oruç tutmasıyla ilgili birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Tansiyon hastaları ilaçlarını düzenli kullandıkça, tansiyonları regüle oldukça ve ek başka bir hastalıkları yoksa oruç tutmasına engel olan oruçlarını tutabilirler. Oruç tutarken dikkat etmeleri gereken şey iftarda ve sahurda fazla tuz tüketiminden kaçınmaları, ağır yiyeceklerden kaçınmaları ve glisemik endeksi yüksek olan karbonhidratlı yiyeceklerden kaçınmaları gerekir. Ayrıca diüretik grubu ilaç kullananlar, yani idrar söktürücü ilaç kullanan hastaların, tansiyon hastalarının ise bol sıvı tüketmeleri gerekir. Bu ilacı kullanan tansiyon hastalarının ve diğer kronik hastalıklara sahip tansiyon hastalarının Ramazan'dan önce muhakkak doktor kontrolüne giderek durumlarını tekrar gözden geçirmelerini tavsiye ediyoruz. İftarla sahur arasında öğünlerin bölünmesi, suyun fazla tüketilmesini öneriyor. Ayrıca çay ve kahve tüketiminin de az olmasını öneriyoruz. Yüksek tansiyon hastalarının Ramazan öncesinde düzenli tansiyon takiplerinin yapılması, hiperlipidemi açısından kontrollerinin ve diyabet açısından kontrollerinin yapılması gerekir. Ayrıca böbrek tahlillerinin de, böbrek fonksiyonlarını gösteren tahlillerinin de yapılarak sonrasında uzman hekim tarafından oruç tutup tutmayacağı ile ilgili bilgilendirilmesi gerekir. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.